Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar dostlar. Bu bölümde orta sınıf sport touring motosikletlerde pragmatik fiyat performans bir yerde duran Triumph'ın Tiger Sports altı yüz altmış ile birlikteyiz. Anlatacak, konuşacak çok şey var. Çok eğlenceli bir bölüm olacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Her zaman olduğu gibi tasarımı konuşarak başlayalım arkadaşlar. Makinenin yanına geldiğiniz zaman gerçekten spor çizgileri makinenin üzerinde görüyorsunuz. Gerçekten de bir yol makinesi gibi hissettiriyor Tiger Sports altı yüz altmış dostlar. Önde ve arkada on yedilik lastikleri var. Egzozunu aşağıda çok güzel bir şekilde konumlandırmışlar ve bütün çizgilerde dediğim gibi o spor çizgileri görebiliyorsunuz. Makineyi gördüğüm andan itibaren hissettiğim şey hem viraja göz kırptığını hem de seyahate göz kırptığını görebiliyorum. Biliyorsunuz ben halen Crossrunner kullanan bir arkadaşınız, bir kardeşiniz, bir abiniz olarak da bana da benzer hisler, yani o Crossrunner'daki hisleri ilk başta hissettirdiğini söyleyebilirim dostlar. Ve güzel olan şeylerden biri de mesela gel Farid böyle. Geldiği zaman mesela benim çok dikkatimi bu çekti. Abi burada mesela normalde biz buraya bir tank ped falan koyup deponun çizilmesini engelliyoruz ya. Burada mesela bunlar ince hareketler. Burayı böyle biraz daha plastik ve değişik bir malzeme yaparak hem buradan tutunmanı sağlamışlar hem de buranın çizilmesini mesela engelleyen, hani plastik parçanın çizilmesine izin veren bir tasarım yapmışlar. Bunlar da hani güzel detaylar arkadaşlar. Sele, bütün bir sele var. Konforlu, rahat bir selesi var. Arka tarafta artçı yeri gayet yeterli durumda. Makine ayrıca ledlerle de donatılmış durumda. Şöyle makineyi açtığımız zaman bakıyorsun değil mi? Agresif çizgileri burada görüyorsun. Böyle bir yırtıcı kuş misali. Buralarda sinyalleri görebiliyorsun. Led aydınlatmalarla geliyor. Önde ve arkada. Mesela uzunları yakayım bir de. Uzunları yaktığım zaman da şöyle bir uzunlarımız var. Hatta arka taraftan da gösterelim mi be Farid Hocam? Arka tarafa geldiğin zaman da böyle selenin altına konumlandırılmış spot ışığıyla, fren ışığıyla şöyle bastığımız zaman da arkadaşlar şöyle şöyle güzel bir aydınlatmayla geliyor. Yani ledlerle donatılmış durumda, bizden tam puan aldı dostlar. Tasarımla ilgili şöyle bir eleştiri geliyor. Hani bak benim için bu bir eleştiri değil, tamam mı? Yani ben bunu görünce kalbim malbim kırılmıyor. Böyle bir şey yok ama böyle spor touring motosikletlerde aslında bu da oluyor. Alışık olduğumuz şey ama oturan makine üzerine oturduğun zaman şurada Diyorlar ki burası biraz abi boş mu? Şimdi burada bir ekran var. İşte güzel minimalize yapılmış bir ekran var. Detaylarını anlatacağız ama şuranın biraz boş olduğu ile ilgili bazı şikayetler geliyor. Ama bence bir sorun mudur? Bence bir sorun değildir. Ama bunu dert eden oluyor. Hani bu, bu ne biliyor musun? Hani makinenin her şeyi güzel. Eksi ne söyleyelim abi? Hmm, eksi ne söyleyelim buldum. Eksi bu olsun gibi bir şey olmuş. Hani bunu söylemiş olayım dostlar. Motor bloğuna geldiğimiz zaman altı yüz altmış C C hacminde double overhead cam, on iki valve, üç silindirli bir motor bloğu var içeride. seksen bir beygir gücü on bin iki yüz elli R P M'de, altmış dört Newton metre torku da altı bin iki yüz elli R P M'de veriyor dostlar. Makinenin sürüşe hazır ağırlığı iki yüz altı kilogram civarında ve motor bloğunu konuşurken şunu söylemek gerekiyor. Daytona'ları bilirsiniz arkadaşlar. Bu motorun aslında D N A'sı geldiği yerde o Daytona'lar, e, buraya geldiği zaman güçler biraz daha aşağıda gözüküyor. Bu motorun ömrüne de çok iyi bir şekilde etki ediyor. Ve abi sıralı üç silindirli bir motor bloğu var burada. Motor bloğu var ya, ne anlatayım, mükemmel. Yani kontağı açtığım andan itibaren hissettiğim şey hızlı bir kalp atışı. Çünkü o kadar hissiyatlı, o kadar lezzetli çalışıyor ki motor bloğu. Yani dinleteyim, çalıştırayım, dinleteyim. Ondan sonra anlatmaya devam edeyim. Çok güzel. Böyle nasıl biliyor musun? Bir orkestra, herkes enstrümanına çok hakim. Böyle güzel güzel çalıyormuş gibi bir motor bloğu sesi var. Ve abi gaz kolu inanılmaz güzel gidiyor. İnanılmaz gidiyor. Nasıl biliyor musun? üç silindirli motor bloğunun da bana vermiş olduğu yetkiyle arkadaşlar altıncı vitestesin diyelim. altı viteste kontrol edebiliyorsun bu arada. altıncı vitestesin. Düşük ellilere altmışlara düştün, tamam mı? Böyle iyice sakinledin. Gazı açıyorsun ve uzuyorsun. Şiir gibi gidiyor. Her vites dolu. Torku altmış dört Newton metre torku düşük devirden itibaren gaz kolunda hissediyorsun. Güzel bir motor bloğu kalibrasyonu burada gerçekleştirilmiş dostlar. Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz Triumph ailesine. Çok güzel olmuş. İki sürüş moduyla da bunları kontrol edebiliyorsunuz. Elektronik bir gaz kolu var burada. Onu da söylemiş olalım. Gerçekten fena. Yani gaz kolu o kadar güzel ki. Nasıl oluyor biliyor musun? Ne binlik makine gibi böyle fena Allah'ım öldüm bittim korkutan bir şey yok. Ne de düşük. Böyle o kadar keyifli gaz açıyorsun ki viraj çıkışlarında falan. Acayip keyif aldım gerçekten.
Yani çekim hiç bitsin istemiyorum. E geldik Bozhane stüdyolarındayız her zaman gibi. Değil mi Coşkun? Her zaman buradayız. Abi peki virajlar nasıl? E viraj konuştuğumuz zaman ne konuşmamız gerekiyor? Süspansiyon konuşmamız gerekiyor. Ben geliyorum abi buraya. Şöyle geliyorum ve burada Showa'nın süspansiyonlarını görüyorum kıymetli arkadaşlar. Showa süspansiyonlar güzel iş yapıyor. Arkada da Showa var. Arka tarafın ön yükleme ayarını yapabiliyorsunuz. Ama ayarlanabilir bir süspansiyon yok onun dışında. İşte o dampingler, kompresyonlar ayarlanmıyor. Oralar sabit. Yetersiz mi? Değil. Tam bu örneği vermeyi çok seviyorum. Süspansiyonlar nasıl biliyor musun? Hem ayarım dökülmesin hem de tatsız olaylar yaşanmasın şeklinde olmuş güzel dostlar. Ve geldik mesela burada virajlara. Süspansiyonlar virajların içerisinde beni korkutmadı. Ne yapıyor bu makine? Dedirtmedi. Zaten dediğim gibi on yedilik lastikleriyle de güzel işler çıkarttı süspansiyonlar arkadaşlar. Peki frenleri konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Frenlere geldiğimiz zaman bak nedense şöyle bir şey var. Mesela Nissin kaliperi örnek veriyorum başkası da kullanıyor. Ulan niye böyle durmuyor bazen oluyorum yani. Nissin kaliperler de çok güzel. Biz ayrı hani hep Coşkun da dedi Brembo gördüğümüz zaman titriyoruz dedi ama Nissin kaliperler de değil mi? Baba baba kaliperler. Buraya geldiğin zaman yine abi ön tarafta çift disk ve Nissin kaliperleri görüyorsun. Arka tarafta tek diskimiz var. Tabii ki de doğal olarak. Frenler de çok iyi fren yapıyor. Çok iyi durduruyor makineyi. Frenleme benim için doksan kilogramım biliyorsunuz da benim için yeterli yerde kaldı dostlar. Şimdi bir fren deneyelim bakalım nasıl olacak. Evet, hızımı arttırıyorum. Müsait yerde fren yapacağım. Ve fren. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Top speed ne? Şimdi biz böyle bir makine kullandığın zaman abi top speed de merak ediyorsun tabii ki de. Top speed ne abi? Top speed'de ben yüz doksanları yüz doksan ikileri gördüm ve orada şöyle yüz seksene kadar falan yokuş yukarı olsan bile çıkıyorsun. Ama böyle yüz doksanlara doğru geldiğin zaman da artık makinenin ritmi düşmeye başlamış oluyor diye söylemiş olalım dostlar. Evet, şimdi bir sıfır yüz deniyoruz. Arka taraf müsait. Hazırız. Şimdi gelelim gösterge paneline. Bu dashboard'a gelip size bir anlatalım. Bakalım burada neler varmış dostlar. Gösterge panelini şöyle açıyorum abi. Ufak bir T F T ekranımız var. Bu T F T ekranı şurada bak kütüklerin üzerinden kontrol edebiliyorsun. Bu çok güzel. Hani ben böyle elimizi uzatarak burada değiştirme işini hiç sevmiyorum. Burada ne var abi? Mesela triplerim var. İşte ortalama hızını, sürüş sürelerini yazıyor. Burada yakıt tüketimi var. Şu anki bizim ortalama yakıt tüketimimiz beş nokta altı. Gerçekten de çok güzel bir yakıt tüketimi var. Çünkü biz abaza gibi her defasında gazı, gazı aç kapa, aç kapa, aç kapa. Gerçekten de hani baktığı zaman yakıt tüketimi açısından kötü bir kullanım yaptık ama yakıt tüketimi hiç fena değil. Gel devam edelim abi. Ondan sonra burada başka nelerimiz var?
Bir hararet göstergemiz var. Ee, bir de işte servis yazıyor burada, diyor ki işte ya işte beşinci ayın yirmi üçünde iki bin yirmi üçte gideceksin servise ya da işte dört bin kilometre sonra gideceksin diyor anladığım kadarıyla. Bir de güzel olan şeylerden biri de, onu da söylemek gerekiyor burada. Abi bakımlar mükemmel. bin kilometrede bir bakıma gidiyorsun, aldın makineyi, sonra on beş binde bir gidiyorsun. Bu anlamda da sürdürülebilirliği çok pragmatik bir yerde kalıyor. Çok faydacı bir yerde kalıyor dostlar. Tekrar gel Farid Hocam buraya. Tekrar buraya geldiğimiz zaman başka neyimiz var diye. Ya burada bir cruise kontrol gibi bir şey var ama bunu tam çözemedim. Mevzularımız arkadaşlar aslında burada. Bir de burada riding işte modlar var. İşte rain modun var, road modun var. İşte onları tekrar çevirebiliyorsun. Bike işte setup'lar var. Traction'ın işte burada mesela traction'a giriyorsun. İşte kapatıp açabiliyorsun traction'ı. Ee, gibi gibi hani ufak bir ekranda ama fazlaca kontrolü olan bir yerde. Bir de burada vites göstergenizi görüyorsunuz. on on bir bin devir arasında red line'e giriyor. Bir de yukarıda da hız göstergeniz var. Biraz ufak bir ekran ama bence, e, kesinlikle olması gereken bütün bilgiler buraya doldurulmuş durumda güzel dostlar. Ve son olarak da burada dörtlü flaşörümüz var. Hani bu dörtlü flaşörle de aksi bir durum yaşandığı zaman da dörtlü flaşör çalıştırılabiliyor. on yedi nokta iki litrelik de bir yakıt tankı hacmi var. Ha, şunu da söyleyelim. Bu bir rahmetli Barkın abimizden de, e, bize kalmış bir miras, onu da söyleyelim. Abi bunu açtığın zaman bu elde kalmıyor. Hani, e, böyle bir biliyorsunuz hassasiyet oluşturdu Barkın abi Türkiye'de. E, bu elde kalmıyor. Hani bunu da takanlar için güzel bir şey. Ha, bir de anahtarsız çalıştırma yok ama bundan anahtarsız çalıştırma olmaması falan filan abi var ya, bunlara gerek yok. Çünkü Triumph burada ne yapmaya çalışmış biliyor musun? Abi ekonomik fiyata, şimdi kime göre neye göre ekonomik fiyatı geçiyorum. Piyasa şartlarını da konuşuyorum. Ekonomik fiyata en fazla şeyi vermeye, fiyat performansla en iyi yerde de kalmayı amaçlamış ki bunu da çok güzel bir şekilde yaptığını her bir detayda görebiliyorsunuz güzel dostlar. Bir de şöyle bir eleştiri geliyor, onu söylemem gerekiyor. Ben eşime, dostuma kime sorarsam sorayım, işte altı yüz altmışı bu hafta inceleyeceğim, anlatacağım, görüyor görüyor. Diyor ki abi onun diyor gaz kolunda diyor bir sıkıntı mı var diyor. Babacım sıkıntı mıkıntı yok. Şöyle bir şey konuşuluyormuş. Herkes onu söyledi. Abi işte gazı açıyorsun, sonra işte gaz geri gelmiyor. Hani gidiyor ya bir tanem. Yok öyle bir şey. Yok. Sen motor ilk çalıştığı zaman, ilk çalıştığı zaman bunu vın vın yapmaya çalışırsan zaten motor devrini yukarıda tutmaya çalışıyor. Motoru ısıtmaya çalışıyor. Onu neden yapıyor sevgili kardeşim? Emisyon regülasyonlarından dolayı işte o e, World Harmonic testlerinden geçmek için motoru hızlıca ısıtması gerekiyor ki yanma daha güzel olsun, e, yarı yanmış ürünler azalsın, o emisyon regülasyonunu sağlayabilsin diye öyle bir gaz kollarında kalibrasyon yaptı. Isındıktan sonra zaten hani vın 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 yani hani iniyor çıkıyor, vites değişikliği vuu yapıyorsun, hemen iniyor abi. Hiçbir sıkıntı da orada olmadığını söyleyebilirim. Yani Triumph Tiger Sports altı yüz altmışı kime nasıl tavsiye ediyoruz? Abi ben yeni bir şeyler alayım.
Fiyat performans olsun. Gerektiği zaman uzun yola çıkabilir. Bunun bir de çantaları mantaları var. Çanta yerleri falan da var. Onları da alabiliyorsunuz. Uzun yola çıkabilir. Hanımı, eşi, sevgiliyi memnun edebileyim arka tarafta. Hafta sonu arkadaşlarla buluştuğum zaman da gelip bozhanede, darlıkta çok fena viraj yapayım dediğin zaman o zaman bu senin için biçilmiş kaftan olarak gözüküyor dostlar. Bu motosikleti bize Half Moto Emre abi verdi. Abi bir baktım ilanlara Emre abi şey koymuş. Bu bıçkın delikanlıyı koymuş. Aradım, Emre abi dedim. Benim bunu anlatmam gerekiyor çünkü çok soruluyor. Ben de çok merak ediyorum. Gel kardeşim al, anlat dedi. Emre abiye de kardeşim bizi destekleyen adamları seviyoruz, yanında duruyoruz. Neden? Abi bu sektörün bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Emre abiye de bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Half Moto ve Emre abi sağ olsun motoru verdi bize, denedi. Siz de giderseniz arayın Emre abi, deyin ki abi ben şu motoru merak ediyorum. Benim de adımı vermeyin. İzledik falan da demeyin. Diyecek ki gel kardeşim dene diyecek. Öyle bir insan, öyle bir bayi. Bunu da söylemiş olurum. Onun katkılarıyla bu bölümü çektik. Yani dediğim gibi sen de bu şekilde bu motosikleti almayı düşünüyorsan o zaman senin için biçilmiş bir kaftan makina. İşte sıfırını alırken falan işte bir sıraya mıraya yazılma durumları burada da var. İşte yazılıp alınabiliyor ya da ikinci elde bu şekilde değerlendirilebiliyor. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümdeki konuğu da bıçkın delikanlı Triumph Tiger Sport altı yüz altmıştı güzel dostlar. Bence çok eğlenceli ve çok güzel bir makinaydı ve bence güzel bir bölüm oldu da inşallah olmuştur. Anlatacaklarım bu kadardı güzel dostlar. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Bahar kampanyası. Abone olan kimseden yine abone olma ücreti almıyoruz. Biz de böyle bir delikanlıyız. Yapacak hiçbir şey yok. Ayrıca Instagram'da dediğim gibi motosiklet istasyonu olarak bizi bulabilirsiniz. Ben şimdi bu güzel bahar havasında biraz daha gazlayacağım. Kapatırken şunu da söyleyeyim, lastikler de Road beş. Gazlamak için de güzel. Anlatacaklarım bu kadardı güzel dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.